Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on yedi yirmi üç Kasım haftası için olacak. Bakalım bu hafta Koç burcu ve yükselen Koç burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? on yedi yirmi üç Kasım haftası Koç burcu. Evet, geçmişin izi. Bakalım genelinde önce. üç kart daha alalım. Evet, birinci kart kendi geldi arkadaşlar. Buna ne görünüyor ki? Geçmişin izi. Demek ki geçmişine dair bu hafta konular gündeme olacak. İlahi adalet. Ee, burada görünüyor ki geçmişe dair, mesela geçmişine dair yapıldığı adalet, sana herhangi bir adaletsizlikler yapıldıysa, haksızlığı yapıldıysa bu hafta bir ilahi adalet yerine gelecek bir şeyle e, duyacaksın olabilir. Ya da geçmişine dair birileri sana haksızlık yapıldıysa bu kişi bir cezasını onu ödeyecek ya da bazı şeyler telafi etme zorunda kalacak. Bu hafta unutmayın ki ilahi adalet haftası koçlar. Duygular aktarımı, bu da görünüyor ki bazı duygular ortaya çıkacak ve bu duygular biriyle paylaşacağınız astral seyahat. Astral seyahat ilginç. Demek ki bu hafta arkadaşlar biraz e, nasıl diyeyim, böyle Koç burcu gördüğünüz rüyalar, bazı size gönderen işaretler, e, dikkat etmen gerekebilir. Devam ediyoruz. Evet, genelinde bu. Şimdi bakalım bu hafta Koç burcu senin için gündeminde ne olacak? Gündeminde ne olacak? Önemli konular, önemli olaylar, işler, parasal durumu ve özel hayatına dair ki gelişmeler. Bakalım gündeminde ne olacak? Kılıç kızı, bazı alacağınız haberler gösteriyor. Bu haberler üzerinde biraz araştırmanız gerekebilir. Bu haber birazcık, bu haber üzerine ya da biriyle bir iletişim kurduğunuzda bu da biraz mantıklı hareket etmeye gerekebilir. Çünkü kılıç kızı bir haber ama bu haber ne kadar doğru olup olmadığını birazcık araştırman gerekir. Bu birazcık dedikodu da olabilir ya da bilirsiniz bir şey kızdırmak için sadece söyleyebilir. Bakalım önemli konular, bir görüşme görünüyor burada. Önemli görüşme arkadaşlar.
Bir yıl için bir aktivite, bu iş görüşmesi olabilir, başka bir önemli konularla ilgili görüşme olabilir ya da bir aktivite. Ve çalışan varsa, iş arayan varsa bu görünüyor ki bu hafta sizin için bir iş görüşmesi olabilir. Ne demek? Bir iş ilgili haber alabilirsiniz ya da bir başvurunuz vardıysa bu başvurunuz onaylanır ve görüşmeye çağırabilirsiniz. <clears throat> Ve iş alakalı çalışan olanlar varsa bu hafta bak işbirliği içerisinde arkadaşlar başarılı olacağınızı gösteriyor. Ve mesela bu yeni bir görev, yeni bir sorumluluk verebilir, verebilir sana. Ve bu sorumluluğu tek başına değil, birkaç kişiyle e, dedim bu görevi yaparak başarılı bir şekilde getirirsin. Bakalım şimdi <clears throat> devam ediyoruz. İşler. İşler kupa dokuzlusu. Burada dilek kartı veriyor iş için. Demek ki bu hafta Koç burcu işler tam sizin istediğiniz gibi gidebilir. Mesela iş arıyorsanız bul, e, dilediğiniz bir iş bulabileceğinizi gösteriyor. <clears throat> Bununla ilgili bazı bir iş ilgili haberler alacağınız ya da bir güç görüşmesi olacak. Dilekle, dilek kartı ne demek? Dilediğiniz bir şey de olabilir ve kupa dokuzlusu, unutmayın ki iş konusunda bu birazcık bu hafta kendi menf sadece kendi menfaatleri için çalışmalısınız. Kendinizi düşünmelisiniz. Zamanlama, şu an her şey zamanlamaya ilgili. Bu iş şu an sana yapmanız gerekir, gerekmedi görmek için başka bir kart çekin. Değil mi? Şu an bir herhangi bir iş yapıyorsa bakalım bu işi yapıp yapmamak. Yap, yapmanız gerekir mi, yapmamanız gerekir. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Esneklik diyor. Yaklaşan değişimi ayak uydurmak için duyu, duyularınızı keskinleştirmeniz gerekir. Bu değişim size aşırı gelse bile sadece dayan, bu da geçecek. Şu an bu işi yapıp yapmamak ilgili. <coughs> Burada soru cevabı ne geliyor? Bu iş ilgili değişim olacak. Bu değişim size biraz aşırı gelebilir ama bunu dayanırsa bu da geçecek. Ne demek? Bu işinizi yapmanız. Yapmanız gerekir, devam etmeniz gerekir bu işten. Biraz değişim yaklaşıyor. Bu değişim biraz bazı zorluklar getirebilir ama dayanırsan ve devam edeceksin. Bu işten devam edeceksin. Birçok seçenek görünüyor. Şu an fark etmez bile seçenekleriniz var. Yaratıcı olun ve etrafınıza bakın. Yaratıcı olun, etrafınıza bakın. Geliş, gelişim bir sonraki aşamaya kendinizi adayın. Verilen söz yerine getiriliyor. Bak burada dilek birilerine bir konuda bir söz verdiyse demek ki bu sözünü yerine getiriliyor. Ya da sen birine bir söz verdiyse mutlaka bu sözünü yerine getir. Çünkü bu hafta dediğim gibi ideal, ilahi adalet haftası. Ve bunu unutmamanız lazım. Böyle buna göre ben mesela ne demek? Bu hafta ne ekersiniz onu biçersiniz arkadaşlar. Birine bir söz verdiyse sözünü yerine getir.
Birinin sana söz verdiyse bunu sözünü yerine mecbur getirecek. Adalet, ilahi adalet işliyor. Parasal durumu para, İmparatoriçe kartı. Bu hafta sizin için bolluk bereket bir haftası ve burada görünüyor ki ha, e, harcamalar bol olacak Koç burcu için. Kendinizi belki yenilemek için bir şey harcama yapıyorsunuz. Ne demek? Dış görünüşünüze daha güzelleştirmek için bir alışveriş yapıyorsun ya da herhangi bir, burada İmparatoriçe kartı sırf kendiniz için bir harcama yapıyorsunuz. Çocuklar olanlar için, çocuklar için, <coughs> aile için harcama yaptığınızı gösterir. Bol bereket haftası, bol bol her şeyi alıyorsunuz. Ve bunu imkanlarınız olacak. Ve burada bir para konusunda yeni bir şey için görünüyorsunuz. Yeni şeyler doğumu. Yeni şeyler, yeni bir iş doğumu olabilir. Yeni bir e, yatırım, bu size bereketli gelecek arkadaşlar. Şimdi özel hayatına dair Kılıç Kralı görünüyor. Kılıç Kralı bu da geçmişine dair bir kişiler gösterebilir ya da hava grubu bir kişi. Hava grubu bak. Terazi, İkizler, Kova burcu hayatınız varsa Koç burcu. Bu kişilerle görünüyor ki bir türlü bekleyen bu hafta sizin beklentiler karşılamayacak. Eşinize, özellikle hava grubu eşiniz, partneriniz varsa bu kişi herhangi bir beklentileriniz varsa, bu sadece eş değil, belki sevgilin de varsa hava grubu. Bunu dediğim gibi be- beklentiniz karşılamayacak bu kişi. Mesela bir şey bekliyorsun, destek bekliyorsun, vermeyecek. Ve e, para yedilisi bu da göre, ne gösterir? İlişkilerden anlayış ve güven azaldığını. Özellikle hava grubu ile kişilerle ilişkinize güven ve anlayış azaldığını gösterir. <laughs> Hava grubu kişiler hayatınız yoksa buradan Koç burcu bu hafta herhangi bir ciddi ve keskin kararlar vermeye düşünüyorsa özel hayatına dair birazcık acele etme bu konuda ilgili. Acele etme. Biraz ciddi ve keskin kararlar ertele. Çünkü neden? Biz şu an retrodayız. Merkür retrodayız ve bu da ciddi bir kararlar vermek uygun olmaz. Keskin kararlar. Ve Kılıç Kralı arkadaşlar geçmişi ex partnerler çünkü gösterebilir. Bak ex partnerler. Ex partner bu geçmişi ve ilahi adalet. Ne demek? Geri dönebilir. Seninle ilgili belki beklentiler olabilir. Bak geçmiş eski partner, ex partner ayrıldığınız kişiler varsa bu kişiler hala sizden bir şey beklediğini gösteriyor. Beklentiler var. <clears throat> Ama bu beklentiler bu hafta ulaşacağını, ulaşamayacağını gibi gösteriyor. Ama bekleyecek yine. Bir beklentiler var. Bu ne demek? Belki geri dönmesin beklentiler olabilir. Başka bir şey beklentiler. Ya da e, ne demek? Belki sana geri dönmek için bir yol arıyor olabilir. Doğru zaman bekliyor olabilir.
Bakalım aşk ihanetler neler söyleyecek. Sürpriz bir teklif alabilirsiniz. Romantik duygular yükselmesi. Geçmişi serbest bırak. Bak geçmiş, bu da geçmiş diyor. Geçmişi serbest bırakın. Artık geçmişine dair bir beklentiler varsa senin, belki bu eski partnerler sen onu e, unutma, unutamadığını ve onunla ilgili hala bazı hayal kurduysa artık diyor ki geçmişi serbest bırak. Geç bir biriyle bir kavuşma olacak arkadaşlar. Onunla kavuşacaksınız. Beklediğiniz, kavuşmak beklediğiniz kişilerle kavuşacaksınız. Bir beklentiniz var demek ki ama belki bu hafta değil. Biraz bu kart sabır kartı, sabret. Beklediğin kişiyle kavuşacaksın. Bir bekle, bir şey var, kavuşmalar görünüyor. Ha ya, ama öyle dedim ki bak bu kartımız diyor ki bak mesela uzun zaman birini kavuşmasını bekliyorsan, uzun zaman sabır ile bir şey bekliyorsa bu da ne olabilir? Bu beklediğiniz bir kişiyle kavuşmanız olabilir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Kılıç onlusu Koç burcu sizin için pazartesi böyle birazcık zor bir gün. Biraz daha dikkat etmen gerekir. Kılıç on ve tehlikede uzak durmak gerekir. Ve kılıç onlu arkadaşlar burada görünüyor ki bir son. Zor bir durum sona. Pazartesi itibaren bir şey tamamlıyor, tamamlanıyor senin için. Ee, ben size öyle söyleyeyim. Kılıç yedili salı günü birazcık burada uyanık olmanız gerekir. Çünkü burada kılıç yedilisi böyle iki yüzlü insanlar piyasadan aktif olacak. Yalan dolu ya bir birileri sana bir şey, bak dediğim gibi bir haber gibi bir şey söyleyebilir. Buna biraz araştıracaksın çünkü bu haber doğru olmayabilir. Birileri seni, birileri seni arkadaşlar bir şeyle nasıl dolandırmaya çalışıyor olabilir, kullanmaya çalışıyor olabilir. Ve burada bakar mısınız pazartesi salı böyle kurnaz, sinsi insanlara dikkat edin. Çünkü bunlar bak pazartesi salı özellikle çok piyasada olacak. Ee, ve mesela bir yere yoldasın, bir yere gidiyorsan, değerli bir eşyalar varsa bunları daha emniyetli yerine koyun. Çünkü bak salı günü kaçıyor. Bak bu kişi size bir, bir şey yapmaya çalışıyorlar ve sonra kaçıyorlar. Bak böyle bir insanlar var. Ne demek? Bir şey, bir şey sana söyler, bir şey yapar ama sonra bunu kabul etmez. Yapmadım der. Bak öyle kaç, kaç, kaçış pozisyonu var.
Ee, çarşamba günü bu da kupa onlusu tekrar sonlandırma durumu var. Ee, kupa onlusu aile ilgili konular, olaylar olabilir, gündeme gelebilir. Çarşamba günü daha aileyle daha çok vakit geçirmeniz gerekir. Belki aile daha e, fazla vakit geçirmeniz gerekir. Ama bu da tekrar bir sonlanma. Biraz görünüyor ki zor, zor bir durum sona geldi gibi görünüyor. Ve böyle bak iki yüzlü insanlar senden kaçıyorlar. Perşembe günü Tılsım dokuzu güzel bir gün arkadaşlar. Rahat rahatladığını bak bir şey sona erindir ve rahatladığını, özgürlüğün kavuştuğunu, bir şeyde kurtulduğunu. Ve Perşembe günü para meseleler olabilir. Tekrar bu da harcamalar fazla görünüyor. Ya bir para gelir sana olabilir. Cuma günü bakalım. Burada güzel bir dedim ki bir sürpriz bir teklifleriniz var. Bu teklifler Cuma günü gelebilir. Kupa ikilisi bak cumartesi biriyle görüşmeye, anlaşma, barışma da olabilir, kavuşmalar olabilir. Bir teklif, bir yere davet. Hafta sonu sana bir davet var. Pazar günü biraz öyle bir kargaşa günü. Pazar günü biraz biriyle bir tartışma olabilir. Ve hafta sonu arkadaşlar birazcık görünüyor ki ikili ilişkilerle birazcık anlaşmalar, anlaşmazlıklar olabilir. İkili partneriyle, ortağıyla, ne bileyim samimi arkadaşıyla birazcık fikir anlaşmazlığınız olabilir bazı konularla ve bunu uzatmamanız gerekir, büyütmemeniz gerekir. Birbirinize fikir, fikrinize saygı duyarsınız. Buna görünüyor ki orada konular kapanır ama duymazsınız, tartışma içerisine girersiniz. Bu bir kıvılcım, bir şey büyük için bir kıvılcım olabilir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızın sonuna erdi. Size güzel bir hafta, mutlu bir hafta, sağlıklı bir hafta geçirmenizi diliyorum ve sizden ricam video beğenmeye, abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kal.